Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, uzun bir aradan sonrasında bayağı bir uzun ara oldu. Tahmini, ulan şeklimiz şemalimiz de kayık. Tahmini 2 ay, 2 hafta gibi bir süreçten beri Minikyan Podcast'i yapmıyorduk. Yapmamamızın sebeplerinden birisi, ben bir hafta bir mola vereyim dedim. Ne molası? Sezon arası verelim. İkinci sezon olarak başlayalım diye düşünüyordum. Lakin olmadı. Ne olmadı? Kısmet olmadı. Kısmet olmadı. Çünkü başlayacağımız hafta, başlayacağımız günlerde belki Türkiye'nin şu güne kadar gördüğü en büyük depremi yaşadık. 50 bin küsürlerde resmi rakam açıklanıyor ama tabii ilk gün çıkartılıp gömülen insanlardan kimse konuşmuyor. Kimse onlardan bahsetmiyor. Benim tahminimce 100 binlere ulaşan bir ölüm şey var. O sırada da dedim ki abi yapmaya gerek yok bu tarz bir podcast olayını. Çünkü eğlenceli bir içerikti. Bu insanların dahil olduğu bir içerikti ve insanlar bu kadar acıyla alakalı bir anlayışta, bir düşüncedeyken neden eğlendireyim ki? Çünkü ben de eğlenmiyordum. Açıkça söylemek gerekirse kendi yaptığım yayınlar içerisinde de eğlenmiyordum ve sürekli bir bilgi alışverişiyle alakalı yayınlar yapıyorduk. Şu anda nereden dinliyorsunuz ya da izliyorsunuz onu tam olarak bilmiyorum. Kimi arkadaşlarımız burada şu anda kayıt alırken canlı yayında izliyorlar. Twitch TV/Minikyan 2, sonunda 2 N var. Minikyan adresinden bu canlı kaydı izliyorlar. YouTube'dan izleyen arkadaşlar için söyleyelim. Ha YouTube diyen var. Sevgili Akıskan, onu da takip ediniz. YouTube'dan izleyen arkadaşlar abone olup beğenirse ve yorum yaparsa önümüzdeki haftanın konunu siz belirleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Daha yeni yeni bu formata bu arada Spotify niye üvey evlatmış gibi davrandıysam Spotify'a. Spotify'daki arkadaşlar da diğer arkadaşlarıyla da paylaşırsa, Instagram'larında hikaye kutucuğu olarak paylaşırlarsa sevinirim. Arkadaşlarınıza zorla dinletebilirsiniz. Bize sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Instagram'da Minikyan adresinden bize ulaşabilirsiniz ya da aşağıda bulunan linklerden, Discord linkinden direkt olarak izleyici kurultayı, izleyici kurultayının hemen alt başlığı olan bu podcast için, Minikyan Podcast için olan alt başlığa tıklayıp oraya kendi fikrinizi yazabilirsiniz. YouTube için yorumlara yazmanız yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi bugünlerde ben tekrardan yapalım artık ya şu podcast'i. Uzunca bir ara oldu. Neden elimizde ki podcast'i heba edelim ki diye düşünürken Bir karar aldım. Dedim ki tamam abi, artık hazır olmamız lazım. Bir silkelenelim, bir ölü toprağımızı atalım. Çünkü seçimler yaklaşıyor. Seçimler yaklaşırken baya baya gergin bir ortam oluşmaya başlıyor. Bu gergin ortama karşılık olarak birazcık güldürebileceğimiz, birazcık acaba mı diyebileceğimiz, yarı politik, yarı sosyal, yarı seks, yarı yemek olan bu podcast'i neden yapmayalım ki diye düşündüm ve yapmaya başladık. Ben dedim ki yine sordum, 350 milyon kişiye sordum. Dedim ki arkadaşlar, ey halkım, ey halkım, bu başka birinin söylemiydi. Arkadaşlarım yani bana bir konu verin. Bak bana bir konu verin ve ben bir şeyler yapayım dedim. İlk başta konu gelmedi. 350 kişiye sordum. Yok. Konu gelmedi ya. Konu gelmedi yani. Konu gelmedi. Konu gelmedi. Daha sonrasında ittire kaktıra ittire kaktıra bir kaç konu aldım. Bugün özellikle Instagram adresinden yazılan konular da var. Discord'dan da yazılan konular var. Ve daha önceki podcastleri dinleyip ya ben şuna şundan dolayı karşıtım diyenler var ama onları çok şey yapmayacağız. Onlar daha sonraki yayınların şeyleri, konuları diyelim. Şimdi çok karmaşık. Dedim ki abi siyasi bir konuşmayalım. Çünkü 7/24 siyasi alanda bulunuyoruz yani. Sürekli siyaset, siyaset, siyaset nereye kadar dediğimde gelen ilk konuyu okuyorum sizlere. Muharrem İnce, Memleket Partisi dans figürleri, insanların takıldığı şeyler. Bu bir tık daha siyaset üstü bir olay. Muharrem İnce'nin dansı, oraya bir bakacağız yani. Ondan sonrasında gerilla bahçeciliği. Yani nasıl çevirebilirim bilmiyorum. Balkan börekleri. Yani şu Alman ajanı olan <laughs> Balkanların börekleri. Tabii Balkanlardaki insanlar Alman ajanıymış. Çakma bir faşo öyle söyledi. Çakma değil lan, faşonun önde gideni işte. Çocukları korkutmak için anlatılan hikayeler, cyberpunk'ürü yani cyberpunk fetişi. Daha sonrasında yine kallavi konulardan birisi günümüz toplumlarındaki öne çıkan, bu Instagram'dan geliyor bu arada. Günümüz toplumundaki öne çıkan LGBTQ artı fobikliği ve siyasal ve sebep olan siyasal İslam deniyor. İkinci konu çok önemli. Seks ve yararları. Bu kadar. Üçüncü konu Türkiye'de solun tarihi. Şimdi burada bir eleme yapmamız lazım. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar.
Burada bir eleme yapmamız lazım. Bal kabaklı böreğe laf etmeyin, çok güzel oluyor, haberiniz olsun. Onu baştan söyleyeyim. İlk başta öyle şey mi olur dersiniz, yerken böyle parmaklarınızı yiyorsunuz. Şimdi seks ve yararlarıyla alakalı biz daha öncesinde konuştuk. Ben bunu hatırlıyorum. Seksle alakalı bütün podcastlerde ve yayınlarda konuşulan iki konu var. İki konu var. Birincisi seks ya da siyaset. İkincisi seks ya da siyaset. Sırayı kendine göre değiştir işte. Bazı arkadaşlar sadece seks konuşmaya geliyor. Onu da anlamış değil. Türkiye solu ve Türkiye'de solun tarihiyle alakalı konuyu podcast'te konuşmaktansa gelin Twitch'e. Bunu diyen vatandaş dinliyorsan gel Twitch'e. Gel Twitch'e. Oradan konuşalım. Ben mi çekiyorum? Hadi lan oradan. Ben nasıl çekiyorum abi? Bak, chatten bana yazılan şey, o konuyu oraya sen çekiyorsun. Ya hadi be oradan. Ben çekiyormuşum. Yine ya çok böyle yayınlarda konuşulan konuları ele almamaya çalışıyorum. Evet, ele almamaya çalışıyorum ama olur gibi değil. Yani siyasal İslam bela olarak yeter bize diye düşünüyorum. Şimdi ben bugünlerde herkesin aklında olan dans figürleri ile alakalı konuşmak istiyorum. Dans figürleri. <clears throat> Sen bir medya profesyoneli değil, bir seks objesisin. Yani bu konuda bir Okan Bayülgen, iki Teoman, üç bensem bence çok okey. Tabii. Tabii. Tabii el fotolarımı da evet, hepsinde haklısınız. Hepsinde haklısınız. Neyse, şimdi dans konusuna geleceğim. Ya bu bizde alışkın olmadığımız şey. Bu bizim alışkın olmadığımız bir şey. Bir farklı bir alan. Şimdi ben bir insanın sen niye dans ediyorsun lan falan diye bir şey söyleyemem yani. Dans etmek istiyorsa etsin abi. Bana ne? Ama şu son dönemde, lan birkaç hafta öncesinde daha doğrusu, bu konu o kadar büyük bir tartışma konusu haline geldi ki. O kadar büyük bir tartışma konusu haline geldi ki anlatamam. Anlatamam. Yaşadık. Hepsini yaşadık. Neden? Çünkü Türkiye'nin güzide gencoları, tahmini 13-15 yaş aralığındaki, daha 18'e bile gelemeyen güzide gencoları dans eden insanları füzyon olarak değerlendirip ben ona oy vereceğim diyor. Ulan arkadaşım, senin yaşın yetmiyor. Tabii bu konuyla alakalı Muharrem İnce'nin ve bilimum Muharrem İnce'ye demiyorum bunu. Bilimum dalayarak diğer ki partilerdeki başkanlar, işte bilmem ne partisi, Zart Partisi, Zurt Partisi falan, onların da söylediği bir şeydi. Birazcık bana dalayarakça gelen bir söylemdi. Seçim yaşını 15'e düşürelim. 12'ye düşürelim. Kesin birinciyiz. Allah Allah, 18 olmasının bir sebebi yok mu sizce yani? Ne demek 15'e düşürelim? 15'e düşürmek bir bok demek değil ki. Ama onun da ben şundan dolayı olduğunu düşünüyorum. Ya 15'e düşürelim şeyi ne biliyor musun? Muharrem İnce'nin eline sosyal medya verileri geldi. Adım kadar eminim. Muharrem İnce, hatırlayın, böyle bir yukarı doğru bir ivmesi vardı. Eline ne zaman veriler geldi, o zaman zbam diye aşağıya indi. O zaman zaten şu açıklamayı yaptı. Yaşı 15'e indirelim, tek başıma iktidar olurum. Allah Allah. Yaşı 15'e indirelim, tek başıma iktidar olurum. Lan yaşı 15'e indirirsek ben de tek başıma iktidar olurum. Ne demek lan bu? Onun geldiği nokta, bunun eline verdiler sosyal medya verilerini. Dediler ki senin hedef kitlen, senin yaş ortalaması kitlen 13-17 arası. O da ondan sonrasında bir hasiktir edasıyla beraber. Ha, acaba öyle mi falan diye bir düşündü ve ondan sonrasında dedi ki abi yani seçim şeyini 15'e düşürelim. Bu Türkiye'deki siyasal vizyonun geldiği de bir nokta, onu da baştan söylemek lazım. Siyasal vizyonun geldiği bir noktadan bahsediyoruz. Ve eğlenceli, komik. Düşünsene, dayılar dans ediyor. Dans edin ama yayınlamayın yasağı geliyor. Evet, baya baya dans edin ama yayınlamayın yasağı geliyor. Daha sonrasında ne oluyor? <laughs> Başka birisi. Ne var amına koyayım? Benim genel başkanım dans ediyor. Ben de twerk'ün Allah'ını yaparım diyerek, yani daha iyi yaparım anlamında. Allah'ını yaparım derken farklı bir erotik shop şeyinden bahsetmiyorum. Daha iyisini yaparım diyerek twerk videosu yayınlıyor. Tabii ben o konuda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gençlik buluşmasında bir tane çocuk vardı. Onun eline su dökebileceklerini düşünmüyorum. Twerk'i iktidar daha iyi yapıyor çünkü. İktidar gençliği daha iyi yapıyor. Tabii. Seçme yaşını azaltmaya çalışan sübyancı liberteryenlerdir. Anlıyorum. <laughs> Anlıyorum. Bu konuyla alakalı bir şey düşünmek istemiyorum.
Abi seçme yaşını niye 12'ye düşürüyoruz? Niye 15'e düşürüyoruz? 15'e düşürmenin mantıklı bir açıklaması yok. Ha, İnce için mantıklı bir açıklaması var. Neden? Çünkü veriler elinde. Diyor ki ulan 15 yaşındaki çocukların genel kitlesi bana oy vereceğini söylüyor ki onların da 18 yaşına geldiklerinde az siktir biz de aptalmışız diyecekleri alanda. Yani şunu düşünmüyor yani. Muharrem İnce birazcık yaşı büyükçene olduğunu, diğerleri kadar büyük değil ama yine yaşı büyükçene olduğuna ve öğrencileriyle bir tık bağı koptuğu için, yani o genç çocuklarla alakalı bir tık bağı koptuğu için o çocukların o yaşlarda ne kadar aptal olabileceği ve daha sonra bir 3 sene sonrasında ha siktir lan biz böyle şeyler düşünmüştük ya diyebileceğinden bir haber. Umarım Muharrem İnce her bir boku elimize yüzümüze bulaştırmadan bu işi kapatır diye düşünüyorum. Daha da konuşmasına gerek yok ki birkaç video var. Problemli videolar. Umarım. Umarım bize bulaşmaz bok. Şimdi bir de şu var. Balkan börekleri konusu var. Bak konudan konuya atlıyoruz. Balkan börekleri. Evet, izleyeceğim. Balkan börekleri konusunda. Şimdi Balkanlarda bazı şeyler çok garip. Şimdi Balkanlar dediğimiz yer nere abi? Doğu Trakya'dan başla. Balkanlar, Batı Trakya böyle. Bir al böyle bir yayı çiz. İçerisinde neler neler var. Tabii bunların bu arada bu böreklerin hepsi Almanya istihbaratı tarafından yetiştirilmiş ajan böreklerdir. Desticiye söyleyin. Yakalamayın bir boşnak mantıcısında kendisini. Onu baştan söyleyeyim. Bir boşnak mantısı yiyelim dediğini görmeyeyim. Ya da boşnak böreği yediğini görmeyeyim yani. Şimdi benim ya asıl uzmanlık alanım falan diyecek halim yok mantılarla ya da böreklerle alakalı. Ama Balkan yemeklerini severim. Çünkü seviyorum ulan, memleketimin yemekleri sonuçta. Böreklerde özellikle. Ama şu var. Karbonhidratın içerisine karbonhidrat koymak gibi bazı dertleri var. Bazı yeni yeni şeyler deneniyor o coğrafyada. Mesela şimdi bazı insanlar duyduğu zaman ha siktir o ne lan öyle falan diyebilir.
Benim hiç aklımda bile değildi. Chatten yazıldığı için şey yapıyorum. Bal kabaklı börek. Yapabilen inanılmaz güzel yapıyor. Yapamayan da sıçıp batırıyor tarzı düşünün ki genelde Balkanlarda bu tarz şeyler çok rahatlıkla Balkanlarda yetişmiş ya da orayla soy bağı yakın yakına olan birinci ya da ikinci kuşakta olan insanlar baya baya iyi bu işi kotarabiliyorlar diye düşünüyorum. Paçanga mı? Ama şimdi Balkanlardaki sorunsal şurada başlıyor. Şimdi bir Balkan çocuğu olarak bazı kendi çevremde ve başka insanlarda gözlemlemediğim ama kendi çevremde olan bazı durumlar var abi. Şimdi bu insanlar belli bir dönem işte açlık, kıtlık vesaire vesaire yaşamış ailelerden geldikleri için makarnayı ekmekle sıyırıp ağzına atan bir topluluktan bahsediyoruz. Tabii birazcık alkolü fazla, kendince inanışları olan, bayramdan bayrama inancı yerine gelen ya da bir gök gürleyince kendine gelen bir alandan bahsediyoruz. Ve eğlenceli insanlar. Buradaki durum aslında bir noktada Türkiye ile özdeşleşik, lakin bir o kadar da ayrı bir alanda. İki tarafta da multikültürel bir yapı var. Ama Balkanlardaki multikültürel yapı durumu bambaşka. Çünkü müziği bile farklı, alkolünden, şusundan, busundan her şeyi farklı. Şimdi Balkan böreklerinden biz buraya neden geliyoruz bilmiyorum. Balkanlar deyince aklıma nedense sürekli böyle bir mastikayı açalım baba. Hemen bir kremvişleri doğrayayım. Lukanka var mı? Okey, onu da getirin. Yani bir şopska salat vesaire. Ya da şey yapayım, hafiften böyle bir gırnata açılsın arkada. Böyle bir öttürsün. Hadi bakalım. Diye. Ya da bir dil değişikliği. Pi izlenmeye mi gidiyorsun? Ha, pi izlenmeye gidiyorum. Geleceğim mi? Geleceğim ben sen de yani. Hemen aykırı gidiyorsun herkesten. Bak Ramazan'dayız. Çarpılacağız iyice falan durumları oluyor. Bir de bu var yani. Ramazan'da içmeme sorunsalı. Balkanlarda neden? Ramazan'ın gelişini rakıyla kutladın sen baba. Niye yani? Bir rakıyla kutladığına göre bence birkaç gün daha devam edebilirsin. Ya da çıktığı anda koyayım bitti falan diye içmeye başlıyorsun. Kurban etiyle rakıda mesela o konuda bizimkiler çok radikal. Kurban etiyle rakı içmiyorlar, alkol içmiyorlar.
Kurban etinin üzerine içiyorlar. Aynı anda değil. 10 dakika arayla. O üst üste binmiş sayılmıyormuş öyle. Tabii. Bir de dil değişikliği var ya. Eğlenceli bir hale geliyor, böyle bir şey haline geliyor Balkanlardaki insanlarda durumlar. Farklı bir sıcaklık var. Farklı bir korumacılık var. Alakasız böyle bir şeyi sana itelemeye çalışıyor ya. Hani saati beğeniyorsun, vermeye, satmaya çalışıyor falan. Ya da pantolonu beğeniyorsun, çıkartmaya çalışıyor. Al senin olsun diye. Farklı bir durum var. Ben bunu çözemedim yani. Bu neden böyle anlamış değilim. Ya da bak tatlılar muhabbetinde de aynı. Ya çok bollukla alakalı ya çok yoklukla alakalı yiyecekleri. Ya her şey var içerisinde ya hiçbir şey yok. Sorunsal burada başlıyor zaten. Nasıl bir alandaysa senenin 6 ayını çok yoklukta, senenin 6 ayını çok boklukta değil. <laughs> Konu iyice değişmeye başladı bende arkadaşlar. Bolluk diyeceğime bokluk dedim. Tam oldu. Bokluğa doğru sürükleniyoruz zaten. Ülkecek gidiyoruz. Hadi bakalım sonumuz ne olacak. Göreceğiz yani. Yani gül tatlısı var ya, hamuru gül şeklinde getirip şerbet döküyorlar. Hiçbir şey yok içinde. Evet. Bomboş bir tatlı. Tatlı niyetine kakalıyorlar. Ama bakıyorsun trileçeye bakıyorsun. 3 farklı sütten yapılıyor. Şimdi bir o tarafa bakıyorsun, bir bu tarafa bakıyorsun. Biz ya Türkiye Güllaç'ta Balkan Trakya bölgesinde yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorum, Gaziantep'te de var da yani. Böyle bir yerden bir şekilde bu buraya gidiyor. Nereden nereye gittiği de belli değil. Hoş bunların çoğunluğunun yakınsama durumları var. Balkanlar, Türkiye ve Ermenistan üzerinde bu yakınsama durumları var. Çok fazla var. Onu da baştan söyleyeyim. Aslında Balkan böreklerine falan çok şey yapıyoruz. Bu. Abi aynı böreğin laciverti Ermenistan'da da var, Türkiye'de de var. Yani. Bir de kafadan kırık insanlar. Gerçekten kafadan kırık insanlar. Ya Balkanlardaki insanlar tez canlı diyebiliriz. Kafadan kırık belki okey ama tez canlı abi. Çok heyecanlı bir milletiz ve hani bir şey yaparken ah, siktir kalbim tuttu falana doğru ilerliyor. Bir de alkolü bırakmamız lazım. Onu da söyleyeyim. Sonra başka bir konuya bakalım. Varsa konunuz, aklınıza konu varsa yazabilirsiniz. Aa bak yine bir aynı yerden. Balkanlarda bir de hikayeler var ya. Çocukları korkutmak için olan hikayeler.
Ya öyle bir noktada ki şimdi bir yanda Slav hikayeleri, bir yanda Türk hikayeleri vesaire derken böyle bir ortada çarpışma durumu var. Aman efendim Baba Yagalar, Dugangalar, şunlar. Yani abi hoş, ben de bu konuların anlatıldığı yerlerde büyüdüğüm için hani neyin ne bok olduğunu biliyorum. Ya bir çocuğa niye bunu yapıyorsunuz ya? Ya bir çocuğa bu travmayı yaratmanızdaki amaç ne? Amaç ne? Çocuk yatağa girmiyorsa birazcık koştur çocuğu. Çocuk uyuyacak. Ya da ağzına bir parmak rakı çal, direkt yatıp uyuyacak yani. Niye korkutuyorsunuz çocukları yatağa girmesi için? Ve hepsinin bir çocuğun uyuyup uyumamasıyla alakalı bir durum var. Ya ha çocuk 9'da yatağa giriyor, ha 9'u 10 geçe giriyor. Ne fark ediyor abi? Aman efendim taran kedi gelecek, kapacak götürecek şimdi seni, bak haberin olsun, bak bağırmaya başladı, mau mau yapıyor. Sanki mauculuk kediden bahsediyoruz yani. Arkadaş bunu ben sürekli Balkanlarda bir hoş diğer yerlere de bakmadım. Çok da bir olay yok da yani. Hani Türkiye'deki durumlara bakmamışım, bu tarz hikayelere bakmamışım. Genelde Balkanlardakini biliyordum. 99 depreminde sabah karşısında depremden sonra babaannemlerin bahçesinde anlatılan korku hikayeleri yüzünden uyuyamamıştım ben. Depremden <laughs> daha çok korkmuştu. Korkutur. Korkutur. Sen de Balkanlardan bir insan olduğun için yani benzeşik hikayelerden bahsediyoruz. Yani sinema filmi yapsan sinema filminde gişe rekoru kırar. Ama bir akıllı da çıkıp da şey yapmıyor ki yani. Bir sinema filmi çekeyim demiyor ki. Bizden en fazla Ciguli çıkıyor. Çalgıcı karısı Binnaz, kumarcı karısı Binnaz. Mara Binnaz sen bu gece kudurdun mu? Yani Binnaz'ın suçu ne? Hep böyle bir akordeon havası. Yani Balkanlara girdiğin anda bu gözlüğü takıyorsun, akordeon çalmaya başlıyor arkada. Böyle bir yavaştan yavaştan. Tabii tabii. Bir de Erkan Baş var. Balkanlardan çıkan nadide şeylerden birisi. Bir de Erkan, yakın zamandan bahsediyorum. Bir de ben. Bir de Liment. O da o Alman ajanı, doğru. Hepimiz aslında Alman ajanı değil miyiz? Çok makul bir şey söyledi Destici. Desticinin aklını alacağız ama ya. Yusovic, Yusovic. Yusovic değil mi? Öyle bir şeydi. Erkan Yusovic. Ama bilmez, cehalet konuşuyor orada yani. Yani arkadaş bir sorunsal var ya Balkanlarda, bir sorunsal var. Ya Balkanlarda ya kafayı çekersin ya göbek atarsın, kızlı erkekli. Tabii.
Öyle şey görmedik yani. Aman efendim kızlı erkekli okul mu olur falan diye bir şey görmedik. Hep şeydi yani. Ya çocuk korkutursun ya da merada hayvan otlatırsın. Başka da bir bok bilmiyorsun zaten. Yani böyle bir durum var. Ama oranın havası başka. Havası başka. İnsanları bir başka oluyor. Bir de dilin değişikliği durumu var ya, böyle bir ağız dönüyor. Ağız döndüğünde siktir lan ne anlatıyor bunlar falan demeye başlıyorsun. Garip bir memleket. Sirtaki falan çok ayrı bir dava. Sirtaki'nin anlamı ne onu tam olarak bilmiyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Konu bak yine aldı başını gidiyor yani. Ne anlatıyoruz ki yani? Bir şeyler anlatıyoruz ama böyle karışık. Ya bu podcast'in genelde, bu podcast videocast'in genelde sorunu bu. Bir şeyler anlatıyoruz ama hiçbir şey ortak bir noktada buluşmuyor yani. O yüzden çok bir durum beklemeyin. Ha. Yani benim en çok korktuğum hikayelerden birisi Taran kediydi yani. Böyle çocukları kaçıran bir kediden bahsediyoruz. Lağımlarda dolaşıyor deniyor. Abi baktığın zaman bu kedinin filmi var. Kitabı var. Stephen King'in It filmi. Kötü Kedi Şerafettin. Kötü Kedi Şerafettin birazcık İç Anadolu gibi geliyor bana ama sonradan Cihangir'e yerleşmiş gibi düşün. Çocuk kaçıran kedi ne? Öyle. Zaten çocuk kaçırmak üzerine şey yapıyor yani. Ya Balkanlardaki çoğu korku hikayesi çocuklar üzerinden dönüyor. Neden? Çünkü çocuk uyusun yani. Çocuk yataktan çıkmasın isteniyor. İşte taran kedi o kadar ufak bir kedi değil yani. Büyük bir kediden bahsediyoruz. Başsız gelin var bir de, o da çocuk kaçırıyor. Bak ben onu bilmiyordum. İsmini söylemen lazım. Böyle garip garip isimler var. Şimdi aklımda tutamadım da yani. Aslan o o zaman. Yok değil. Siz diyemişsin lan, Balkanlarda aslanı nerede bulacaksın? Var mı bilmiyorum da yani. Balkanlarda aslan nerede olacak oğlum? Yani büyükçe de bir kedidir. Belki de vaşaktır yani. Aynen, çocuklar aslında yaramazlık yapmasın diye meraya dalıp da ya da işte bu sayanın üstüne çıkıp bütün yünleri aşağı atmasınlar falan diye çocukları korkutarak şey yapıyorlar.
Tabii tabii, bizim için Alman ajanı olmak daha iyi de. Ya düşün 5 7 yaşındayken falan döndüğünde zaten Alman ajanı olarak dönüyorsun. Tabii. Tabii. Onlar önemli şeyler. Neyse. Kaç dakika oldu? 27 dakika olmuş lan, yeter bu kadar ya. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, yani daha önceden konular olsun ki ben aklımda toparlayabileyim neler konuşacağımızla alakalı şeyleri. Sevgili YouTube, beğenmeyi falan, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı falan unutmuyorsun. Aşağıdaki linkleri değerlendir. Bence kendine çok iyi bakıyorsun. Spotify'a da aynı şekilde. Spotify'da paylaşın, arkadaşlarınızla paylaşın. Görüşeceğiz. Bay bay. Zili açın lan zili.